Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Aronia meyvesi çok sağlıklı bir meyve, yabani meyve. Tam bu Eylül ayının sonu, tam olmuş zamanı. Gayet e, sulu, şu anda çok kırmızı ve şifalı bir bitki. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Her türlü tansiyona, diğer hastalıklara, kolesterole karşı birebir yani böyle bu meyve. Bu ekseri ormanlarda olur, dağlarda oluyor. Fakat pek bizim Türkiye'de göremedim ben bunu. Bu Kuzey Kutbu'nda oluyor. Biraz soğuk da olsa üşümüyor, oluyor yani. Tam toplama zamanı bu. Bunun e, Kuzey Avrupa'da bir, bir şişe şerbeti, yani suyu kırk euro civarında aşağı yukarı. Pahalı bir şey bu. İnşallah bu akşam toplarım ve yarın da bunun e, şerbetini yapacağım. O zaman size gösteririm tekrar. Bakın kaya gayet kıpkırmızı. Tam tam olmuş zamanı. Tam bu Eylül ayında. Ve köydeki köylerimizdeki çiftçi kardeşlerimize tavsiye ederim, bundan eksinler ve satsınlar yani. Ekstra bir gelir kaynağı olur. Kendinden büyüyor. Hiç bakma gerek yok. Bakın. Buraya bu yol kenarına ekilmiş bu. Oo, şu ne kadar şey, ne kadar muhteşem. Şuna baksana. Oy oy oy, arı geldi. Yabani arı. Allah Allah. Beni bulmuş oldu ya. O yabani arı da gelmiş. Neredeyse beni sokacak. Buradaki o meyvenin, Aronia meyvesinin şey suyunu içecek. Suyunu içiyor. Çok tatlı şu anda. O ekşiliği gitmiş. Allah Allah. Tavsiye ederim size yani.